Arkadaşlar herkese merhaba. Dersimizin konusu Zitat, yani alıntı demek arkadaşlar. C bir mündlich sınavında üç bölüm olduğunu söylemiştik hatırlarsanız. Birinci bölümde prezentasyon sunuyorsunuz arkadaşlar. İkinci bölümde bu prezentasyonun özeti ve sorusu var. Yani partnerinizin prezentasyonunu siz özetliyorsunuz. Partneriniz sizin prezentasyonunuzu özetliyor ve sorular soruyorsunuz birbirinize. Üçüncü bölümde de Zitat yani alıntı var. Gerçi sınavda bu Diskussion bölümü olarak geçiyor ama e, biz buna Zitat diyelim. Çünkü her zaman size bir Zitat soracaklar, bir alıntı soracaklar veya bir atasözü soracaklar. Bunu karşılıklı partnerinizle tartışmanızı isteyecekler. Bugünkü dersimde arkadaşlar bu Zitatların kalıplarını işleyeceğiz. Ben kendi sınavımda uyguladığım kalıpları size göstereceğim. Ee, size bir tüyo vereyim. Ee, ben Zitat bölümünde tam puan aldım arkadaşlar. Umarım siz de bu Zitat kalıplarıyla tam puan alırsınız. Eğer beğenirseniz bunları kullanırsınız veya eklemeler, çıkarmalar istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi neden bu kalıplar önemli? Çünkü prezentasyonda sizin için bir süre veriyorlar. Yani yirmi dakikalık bir hazırlık süreniz var ama Zitat'ta böyle bir hazırlık süreniz yok. Direkt spontan bir şekilde mevzuya girmeniz gerekiyor. Ve mevzuya gireceğiniz zaman da ister istemez kalıpları önceden biliyor olmanız sizin için gerçekten önemli olabilir arkadaşlar. Evet, ben dersimize başlıyorum. Zitat alıntı demek. Artikeli das, onun için yeşil yazmışız arkadaşlar. Öncelikle ilk cümlemizle başlayalım. Wir haben gerade eine Zitat zum Thema bla bla gelesen. Buradaki üç nokta yerine işte konumuz neyse onu söyleyeceğiz arkadaşlar. Yani biz şu anda şu konuyla alakalı bir Zitat okuduk diye partnerimize söylüyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken önemli bir durum var. Gerek prezentasyon sunarken gerek Zitat sunarken partnerinize sunuyorsunuz arkadaşlar. C bir'da partnerinize sunuyorsunuz. Hocalara sunmuyorsunuz. Hocalar sadece sizi takip ediyorlar. Siz partnerinize ifade ediyorsunuz. Sunumunuzu da ona yapıyorsunuz. Zitatı da ona söylüyorsunuz. O size cevap veriyor. Karşılıklı onunla konuşuyorsunuz arkadaşlar. Prüferinlerle irtibata geçmiyorsunuz. Bu şekilde devam ediyor Zitat. Onun için burada ne diyoruz? Biz diyorsun. Partnerine diyorsun ki biz şu anda şu konuyla alakalı bir Zitat okuduk diye cümleye giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Neden okuduk diyorum? Çünkü size bir kağıt veriyorlar. O kağıtta e, Zitat yazılı olmuş oluyor. Hem yazılı olarak görüyorsunuz hem de Prüferin size o Zitatı sesli bir şekilde okuyabilir ama kısa bir süre veriyorlar. Yani bir dakika gibi bir süre veriyorlar size. O bir dakika içerisinde Zitatı okuyup anlamanızı ve buyurun başlayın diye size başlamanızı bekliyorlar Prüferinler, oradaki sınav sorumluları arkadaşlar. Onun için okuduk diyebilirsiniz. Veya diyelim ki kağıdı size vermedi. Sesli bir şekilde sadece Zitatı da okuyabilir Prüferin. O zaman ne diyeceğiz? Wir haben gerade eine Zitat zum Thema bla bla gehören diyeceğiz. O zaman şu konuyla alakalı bir Zitat duyduk diye mevzuya giriş yapabilirsiniz. Veya konuyu söylemek için das Thema des Zitates ist şeklinde girebiliriz. Yani Zitat'ın konusu şudur şeklinde direkt Genitiv yaparak das Thema des Zitates şeklinde de bir cümle istersek kullanabiliriz ama bence bu çok daha şık duruyor. Daha sonra her yere uyabilecek yine genel geçer maymuncuk cümlelerden bir tanesini burada da kullanabiliriz arkadaşlar. Nedir o? Mesela benim kendi kullandığım cümleyi söyleyeyim size. Ein aktuelles und heiß diskutiertes Thema in Deutschland ist in den letzten Jahren dieses Thema. Yani son yıllarda Almanya'da sıcak ve aktüel bir tartışma, bir konudur bu konu şeklinde cümlemizi çevirebiliriz. Yani son zamanlarda Almanya'da sıcak bir şekilde, aktüel bir şekilde tartışılan bir konudur bu şeklinde bir giriş yapabiliriz. Çünkü bize verilen zitatlar genelde genel geçer, her şeye uyabilecek zitatlar olacağı için bunu bu şekilde arkadaşlar kullanabiliriz. Her türlü zitata uyabileceğini ben düşünüyorum. Tabii bunu ob'lu da kullanabilirsiniz. Yani buradaki dieses Thema cümlesini çıkartıp ob'lu bir cümle de kullanabilirsiniz. O zaman öyle kullanırsanız bence daha bir güzel olur ve ekstra bir puan alırsınız ama ob'lu kullanmak biraz zor olabilir. Çünkü ob'lu cümlede fiil sona gidiyor birincisi. İkincisi zitatımız çok uzun olabilir. Eğer zitatımız çok uzunsa o zaman arkadaşlar böyle kullanın. Direkt dieses Thema şeklinde kullanın. Ama zitatımız kısaysa, kısa olduğu için ob'lu cümle kullanmak daha kolay olabilir. Mesela Wissen ist Macht. Wissen bilmek demek, ist Macht güçtür. Bilgi güçtür diyor mesela. Diyelim ki Wissen ist Macht zitatını buraya uyarlayalım. Ein aktuelles und heiß diskutiertes Thema in Deutschland ist in den letzten Jahren ob Wissen Macht ist şeklinde söyleyeceğiz. Wissen Macht ist. Zitatımız neydi? Wissen ist Macht'ı biz ist'i sona attık. Ob Wissen Macht ist şeklinde kullanacağız. O zaman cümlemiz nasıl oldu arkadaşlar? Almanya'da son yıllarda tartışılan sıcak ve aktüel bir konu bilginin güç olup olmadığı konusudur şeklinde cümlemiz oluşacak. Güzel bir cümle kurmuş oluruz eğer ob'la kullanırsak. Ama eğer zitatınız uzun bir zitatsa o zaman o uzun zitatı oraya yerleştirmemiz zor olacaktır. Benim sınavımda çıkan Zitat in der Schule lernt man nicht fürs Leben'di. Yani yaşam için okulda bir şey öğrenmiyorsun. Okulda hayatı öğrenmiyorsun manasında bir sözdü. Buna katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz şeklinde bir sözdü. Mesela onu ben buraya uyarlayamayacağım için ben burada dieses Thema şeklinde söyleyip geçtim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sowohl in der Zeitung als auch in Diskussionsrunden finden sich viele verschiedene Meinungen dazu. Bakın sowohl als auch bağlacını kullanıyoruz. Yani hem o hem de o bağlacını, ikili bağlacı kullanıyoruz. Yani hem gazetelerde, in der, datif olduğu için der geldi. In der Zeitung hem gazetelerde, als auch in Diskussionsrunden hem de tartışma gruplarında finden sich viele verschiedene Meinungen dazu. Bu konuyla alakalı dazu, buradaki bu konuyla alakalı cümlesini dazu'dan dolayı veriyorum. Bu konuya, bu konuyla alakalı Viele verschiedene Meinungen, bir sürü düşünce var, düşünce buluyoruz. Bu konuyla alakalı gerek tartışma gruplarında, gerekse gazetelerde bir sürü e, düşünce, Meinung bulabiliyoruz. Bir sürü farklı düşünce bulabiliyoruz şeklinde bir cümle. Doch was bedeutet diese Aussage überhaupt? Buradaki doch çok hoş bir şıklık katıyor. Yani buradaki cümleyi kullandık ya, bu son zamanlarda tartışılan güncel bir konudur. Doch dediğimiz zaman peki manasına geliyor. Doch was bedeutet diese Aussage überhaupt dediğimiz zaman Türkçe olarak söyleyeyim, şöyle bir mana çıkıyor arkadaşlar. Bu son zamanlarda Almanya'da tartışılan sıcak bir konudur ve bu konuyla alakalı gerek gazetelerde gerek tartışma gruplarında bir sürü düşünce vardır. Yani peki bu ne anlama geliyor gibi bir cümle oluyor. Yani buradaki üstteki cümleye bağlamış oluyor doch. Doch was bedeutet diese Aussage überhaupt? Peki bu ifade ne anlama geliyor diye biz kendimize soruyoruz. Peki bu ifade ne anlama geliyor diye kendimize soruyoruz. Cevabını da hemen kendimiz veriyoruz arkadaşlar. Çok şık bir giriş oluyor. Çok perfect bir başlangıç yapmış oluyorsunuz arkadaşlar Zitat'a. Daha sonra ich persönlich denke dass dieses Zitat bedeutet das şeklinde ifademizi, kendi düşüncemizi söyleyebiliriz. Ich persönlich denke dass, ben şahsen düşünüyorum ki dieses Zitat bedeutet das, bu zitatın anlamı şudur ki diyerek zitatın anlamıyla alakalı bir şey söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani Wissen ist Macht cümlesinde yani siz diyebilirsiniz ki Wissen ist Kraft diyebilirsiniz mesela. Yani bilgi güçtür'ü farklı bir şekilde söyleyebilirsiniz en basitinden. Eğer açıklama yapabiliyorsanız eğer, spontan konuşmanız gelişmişse eğer, o zaman da istediğiniz gibi buraya birkaç cümle ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabi gene buradaki diese Zitat yerine zitatımızı da koyabilirsiniz. O zaman ne olmuş oluyor? Das'tan dolayı gene fiili sona atacağımızı unutmayalım arkadaşlar. O zaman şöyle bir cümlemiz oluyor. Ich persönlich denke dass. Ondan sonra Wissen Macht ist bedeutet dass. Yani ben şahsen düşünüyorum ki bilginin güç olması demek nokta nokta demek gibi bir mana olmuş oluyor. İstersek buraya gene e, zitatımızı yedirebiliyoruz. Das'tan dolayı fiili sona atıyoruz. Ama dediğim gibi zitatınız kısaysa buraya böyle uygulayın. Ama zitat uzunsa diese Zitat deyip geçebilirsiniz. Diese Zitat deyince zaten buradaki zitatı kastetmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Devamında zitata katılıp katılmadığınızı söylemeniz gerekiyor arkadaşlar. Zitatı kısa bir açıkladıktan sonra zitata katılıp katılmadığınızı söylemeniz lazım. Burada da ich würde dieser Aussage, Aussage ifade demek. Ben bu ifadeye zustimmen, katılıyorum. Da ich denke dass, çünkü ben düşünüyorum ki, yani bu ifadeye katılıyorum çünkü düşünüyorum ki şöyle şöyle. Orada ne gerekçe sunuyorsanız sunuyorsunuz. Ama bence katılmak veya katılmamaktansa sınırlı katılmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Argümanımı şöyle geliştireyim. Şimdi bir konuya ya katılırsınız ya katılmazsınız ya da ortada durursunuz. Yani Kısmen katılır, kısmen katılmazsınız. Şimdi kısmen katılıp kısmen katılmayan kişiler ister katılmama cümlesi, isterse katılma cümlesi kullanabilir. Hani mesela yemek masasına oturduğunuzda ortada olan kişi hem sağdan yemek yiyebilir hem soldan yemek yiyebilir. Avantajı daha fazladır ya. Aynen onun gibi. Yani siz ikisine de arada kaldığınız zaman ben kısmen katılıyorum dediğiniz zaman istediğinizde aklınıza eğer katılmayla o fikire uygun bir cümle gelirse onu kullanırsınız. Eğer katılmamayla alakalı bir cümle gelirse onu da kullanabilirsiniz. Ama siz fikre katıldığınız zaman hep savunma boyutunda olacağınız için ne yapacaksınız? Hep böyle katılma cümleleri kullanmanız gerekir. Ya da katılmadığınız zaman hep katılmama cümleleri, cümlesi kullanmanız gerekir. Ama ortada olduğunuz zaman her iki taraftan da laf söyleyebilirsiniz. Bence çok uygun bir ifade. Veya e, Zitat'a katılmamanızın gerekçelerini sunmanız gerekir. Onun için o biraz daha zorlaşabiliyor. Onun için bence e, sınırlı ölçüde katılmak daha iyi. Ben şu ifadeyi kullanıyorum arkadaşlar. Ich würde dieser Aussage nur begrenzt zustimmen. Nur begrenzt sadece sınırlı ölçüde katılıyorum. Yani ben bu zitata sınırlı ölçüde katılıyorum. Da ich denke dass. Çünkü ben düşünüyorum ki bla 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 bla. Artık orada gerekçenizi söyleyeyim. Ben buna sınırlı ölçüde katılıyorum çünkü ben şunun şöyle olduğunu düşünüyorum gibi burada gerekçeli bir şey söyleyebilirsiniz. Ben buraya kendim şahsen e, kullandığım maymuncuk gibi gene her yere uyacak, her kapıyı açabilecek, her sitatta kullanabileceğimiz bir cümle ekledim. Ben kendim bu e, kendi sitatımda bunu kullandım ve tam puan aldım arkadaşlar. Umarım siz de tam puan alacaksınız. Burada şu cümleyi ben aynen kullandım zitatımda. Dediğim gibi her yere de uyuyor. Nedir bu ifade? Ich würde dieser Aussage nur begrenzt zustimmen, da ich denke, dass es von der persönlichen Einstellungen jedes Menschen abhängt. Yani ben bu ifadeye sadece sınırlı ölçüde katılıyorum. Çünkü bunun herkesin kişisel tutumlarına bağlı olduğunu düşünüyorum. Yani Einstellung, Einstellungen tutum, davranış demek. Yani birçok manası var ama buradaki manası kişinin tutumu, davranışı. Yani ben bu zitata sınırlı ölçüde katılıyorum çünkü bu kişiden kişiye değişir yani. Bakın çok on numara beş yıldız bir cümle arkadaşlar. Ich würde dieser Aussage nur begrenzt zustimmen, da ich denke, dass es von der persönlichen Einstellungen jedes Menschen abhängt. Ben bu ifadeye sınırlı ölçüde katılıyorum çünkü bu insanların kişisel tutumlarına göre, kişisel tutumlarına bağlıdır. Kişisel tutumlarına göre değişir manasında güzel, hoş bir söz. İstediğimiz gibi bunu zitatlarımızda, her bir zitatta kullanabiliriz arkadaşlar. Daha sonra partnerimize pası atabiliriz. İşte was denkst du deriz. Sen ne düşünüyorsun vesaire gibi e, cümlelerimizde partnerimize geçiş yapabiliriz. Ya da şurada olduğu gibi yani ich möchte gerne hören, was du zu diesem Thema zu sagen hast. Yani ben bilmek isterim bu konuyla ilgili sen ne söylemek istersin? Was denkst du, was meinst du gibi ne düşünüyorsun, ne diyorsun gibi değil de e, direkt e, şöyle cümle kullanırsak Ich möchte gerne hören. Ben duymaktan memnun olurum. Was du zu diesem Thema zu sagen hast. Sen bu konuyla alakalı ne diyeceksin? Ne, ne diyeceğini bu konuyla alakalı duymak isterim deyip pası ona attığımızda daha şık bir gönderiş yapmış olursunuz arkadaşlar. Zaten buraya kadar yaptıktan sonra, şu dediklerimi yaptıktan sonra büyük ihtimal Zitat'la alakalı iyi bir puan alacaksınız. Ama devamında neler kullanabiliriz, neler yapabiliriz arkadaşlar? Laut des Zitates gibt es cümlesini kullanabiliriz. Laut Genitiv olur arkadaşlar. Bakın Genitiv gelmiş. Des Zitates gelmiş. E, bu das olduğu için des oluyor ve sonunda bir s geliyor. Laut des Zitates gibt es. Yani zitata göre gibt es vardır, şu vardır. Yani zitata göre bence şöyle olmalıdır gibi bir cümle kullanabilirsiniz isterseniz. Um dieses Zitat vollständig zu verstehen, müssen wir die Bedeutung der Wörter kennen. Yani, tabii bu zitatı anlamama durumunuzda geçerli olacak arkadaşlar. Yani diyelim ki size bir zitat söylendi ama zitattaki kelimeyi anlamadınız yani. Şimdi Wissen ist Macht cümlesini diyoruz ya. Wissen ist Macht'ta Macht'ın ne manaya geldiğini siz anlayamadınız. Ya da ikisini de Wissen'i de anlayamadınız. Zaten hepi topu bir cümleden oluşuyor zitatlar. Ve bir kelimeyi veya iki kelimeyi bilmediğiniz zaman zitatı anlayamıyorsunuz. Anlayamayınca hiçbir şey konuşamamaktansa orada ne yapacaksınız arkadaşlar? Direkt şu cümlelere girmeden direkt şunu söyleyebilirsiniz. Um dieses Zitat, bu zitat için vollständig zu verstehen, tam olarak anlamak için, bu zitatı tam olarak anlayabilmemiz için müssen wir die Bedeutung der Wörter kennen. Bunun kelimelerini, bu zitatın kelimelerini bilmemiz gerekiyor diye bir cümleyle giriş yapabilirsiniz. Yani konuyu anlamadığın anda partnerine direkt bunu söyle yani. Um dieses Zitat vollständig zu, vollständig zu verstehen, müssen wir die Bedeutung der Wörter kennen. Yani bu zitatı tam olarak anlayabilmemiz için bizim kelimelerini bilmemiz gerekiyor diye partnerine sanki bilmiyor, bilmediğini çaktırmadan sorabilirsin partnerine. Daha sonra wir haben hier zwei Worte zu erklären. Burada bizim açıklamamız gereken iki kelime var. Eğer bir tane ise bir tane söylersin o zaman. Wir haben hier ein Wort zu erklären. Yani bizim burada açıklamamız gereken bir tane kelime var diyebilirsiniz. Daha sonra o kelimeyi direkt partnerine sorarsın. Yani was bedeutet Macht diye sorabilirsiniz. Ya da was ist Macht diyebilirsin. Ya da ikisini de bilmiyorsan işte was bedeuten Wissen und Macht diyebilirsin. Wissen ve Macht ne anlama geliyor diye sorabilirsin. Partnerin bunu açıklayacağı için daha sonra konuyu zitatı anlamış olacağından dolayı artık zitatla alakalı yorum yapabilecek konuma gelmiş olursun arkadaşlar. Devam ediyoruz. Daha sonra partnerimize soru olarak yönlendirebiliriz. Wie sollten wir dieses Zitat verstehen? Biz bu zitatı nasıl anlamalıyız diye partnerimize direkt soruyu geçiş yapabiliriz. Yani biraz açıklama yaptıktan sonra partnerimiz de ifade edebilmesi için düşüncesini ona yönlendirebiliriz sorumuzu. Sonra was denkst du über das Zitat? Yani bu zitatla ilgili sen ne düşünüyorsun diye gene farklı bir soru sorabiliriz. E, zitatı yorumlarken interpretieren cümlesini kullanabiliriz. Interpretieren cümlesi yorumlamak, tefsir etmek, açıklamak manasına geliyor.
Açıklamak demeyeyim, yorumlamak manası daha uygun düşüyor. Tefsir etmek manası daha uygun düşüyor. Ich interpretiere das Zitat so dass. Yani ben bu zitatı, bu alıntıyı şöyle açıklayabilirim ki, şöyle yorumlayabilirim ki şeklinde söyleyebiliriz. Ya da ich kann diesen Satz so erklären. Ben bu zitatı şöyle açıklarım ki, şöyle açıklayabilirim ki, dass koyarsak e, fiil sona gider, ki gelir. Dass koymasak da olabilir. Dass koymadığımız zaman direkt normal cümle kullanıyoruz arkadaşlar. Veya gene her şeye uyabilecek şöyle bir cümle kullanabiliriz. Yani bir dolgunluk kazandırmak için orada sessiz kalıp boş durmaktansa birkaç cümle söyleyip ne bileyim ortaya bir cümle söyleyip böyle bir laf ebeliği yaparak zitatımızı yorumlarken bizim konuşkan olduğumuzu gösterebiliriz. Mesela bunlardan bir tanesi şu. Dieses Zitat ist für heute in manchen Sprachen schon eine stehende Redewendung. Yani bu deyim bugün bazı dillerde hala geçerli bir cümledir. Yani bu hala kullanılan bir deyimdir. Bu hala bazı dillerde kullanılan bir deyimdir şeklinde bir cümle kullanabiliriz arkadaşlar. Veya ben zitatlarda hep kullandığım bir kalıp bu. In meinem Land gibt es einen ähnlichen Satz wie dieses Zitat. Şimdi gibt es fiili daima akuzatif alır. Daima. Yani haben fiili gibidir. Haben fiili ve gibt es ya da gab es daima arkadaşlar akuzatif alır. Onun için burada ne yapıyoruz? In meinem Land, benim ülkemde, datif yaptık. Bakın benim ülkemde gibt es var. Ne var? Einen ähnlichen Satz. Benzer bir söz var. Wie dieses Zitat. Bu alıntı gibi. Bu zitat gibi benim ülkemde de bir söz var deyip burada bir tane zitat sıkabiliriz. Ya da bu cümleyi söyleyip bıraksak da olur aslında. Benim ülkemde buna benzer bir söz var deyip bitirsek de olur ama burada bir e, bu zitata yakın bir cümle kullanabilirsiniz. Yani burada şuna takılmayın. İlla ki Türkçe bir atasözü bulup o Türkçe atasözünü Almanca'ya çevirmeye çalışmayın. Yani önemli değil. Basit bir cümle kullanın yani. Ya da mesela Wissen ist Macht cümlesini e, birazcık değiştirerek kullanın. Yani biraz önce dediğim gibi Wissen ist Kraft. Bizde de böyle bir cümle var yani diyebilirsiniz. Yani anlatabiliyor muyum? Yani önemli olan burada e, o konuyla alakalı benzer bir cümle kullanıyor, kullanabiliyor olmanız yani. Mesela Sag mir deinen Freund, sage ich dir, wer du bist. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Şimdi ben bu basit bir cümle, bunu çevirebiliyorum mesela. Sag mir deinen Freund, bana arkadaşını söyle. Sage ich dir, wer du bist. Ben sana kim olduğunu söyleyeyim. Ama konumuz mesela anne baba diyelim, ebeveynlerin çocuklarıyla alakalı bir konu geldi mesela. Ebeveynlerle alakalı bir konu geldi. O zaman bu zitatı farklı bir şekilde söyleyin. Yani Sag mir deine Eltern, sage ich dir, wer du bist. Bizim ülkemizde yani bir, böyle bir söz var. In meinem Land gibt es einen ähnlichen Satz wie dieses Zitat. Bu konuyla alakalı benim ülkemde bir söz var. Sag mir deine Eltern, sage ich dir, wer du bist. Bana anne babanı söyle, ben sana kim olduğunu söyleyeyim. Bakın öyle bir sözümüz var mı bizim? Yok. Ama önemli değil. Orada Prüferinler, Alman Prüferinlerine söylüyorsunuz. Yani bizim ülkemde de böyle bir söz var. Ya da konu öğretmen konusuysa Sag mir deine, deinen Lehrer, der Lehrer olduğu için deinen Lehrer, sage ich dir, wer du bist. Bana öğretmenini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Konu eğitim veya okulsa ne yapacağız o zaman? Sag mir deine Schule, sage ich dir, wer du bist. Bana okulunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bizim ülkemizde de böyle bir söz var gibi bir cümle kullanabilirsiniz. Yani burada ifade etmeye çalıştım. Örneklerin saçmalığına takılmayın arkadaşlar. İfade etmeye çalıştım. Burada ülkemde bir söz var deyip oradaki sözü kolayınıza gelecek basit bir cümleyle kullanabilirsiniz. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Bence böyle bir ifade kullanın. Ülkenizde buna benzer bir söz olduğunu ve onunla alakalı da bir cümle kullandığınızda inanın ekstra bir puan alacaksınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ich verstehe dieses Zitat aber noch etwas anders. Ben bu alıntıyı biraz farklı anlıyorum diyebilirsiniz mesela. Yani partneriniz kendisi ifade etti. Bence böyle böyle dedi. Siz burada böyle bir giriş yapabilirsiniz. Yani ben bunu biraz farklı anlıyorum diyerek ne anladığınızla alakalı birkaç cümlede isterseniz ekleyebilirsiniz. Bunların hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. E, işinize yarayanları kullanırsınız sınavda. Damit ich dein Argument besser verstehen kann, könntest du mir ein Beispiel geben. Mesela bu da hoş bir cümle arkadaşlar. Şimdi partneriniz bir şeyleri izah ediyor, ifade etti. Orada kendisine böyle bir cümle kullanabilirsiniz. Damit bununla demek. Damit ich dein Argument besser verstehen kann. Senin argümanlarını, senin argümanlarını daha iyi anlayabilmem için könntest du mir ein Beispiel geben. Bana bir örnek verir misin şeklinde partnerinize bir soru sorduğunuz zaman yani hem şık bir cümle kullanmış oluyorsunuz hem de partnerinizle karşılıklı bir spontan konuşma geliştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Natürlich, tabii ki. Beispielsweise kann ich das sagen. Ben örnek olarak diyebilirim ki şeklinde bir cümle kullanabilirsiniz. Buraya das koyarsak diyebilirim ki olur. Yani das koymadan direkt cümle de söyleyebilirsiniz. Natürlich beispielsweise kann ich das sagen deyip normal bir cümleyle de başlayabiliriz. Ya da e, natürlich beispielsweise kann ich das sagen das deyip das'la geldiği için fiili sona atabiliriz. Tabii das gibi fiillerde yan cümle eklerinde vesaire e, fiili sona atmak böyle her zaman kolay olmayabiliyor. Onun için normal cümlede kullanabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ich möchte gerne hören. Mesela biraz önce söyledik. Ben duymak isterim, duymaktan memnuniyet duyarım. Was du zu diesem Thema zu sagen hast. Bu konuyla ilgili sen ne düşünüyorsun? Duymak isterim diye partnerinize yönlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir soru yönlendirebilirsiniz. Şık bir yönlendirme olur. Daha sonra ich bin anderer Meinung. Mesela ben farklı düşünüyorum diyebilirsiniz. Partneriniz bir şey konuştu, ona cevap vermeniz gerekiyor. Ich bin anderer Meinung. Ben farklı düşünüyorum. Ich denke wie du. Ben senin gibi düşünüyorum. Ich denke nicht wie du dediğimiz zaman ben senin gibi düşünmüyorum olur. Ich denke auch die Vorteile überwiegen die Nachteile. Mesela e, avantajlarının dezavantajlarına ağır bastığını söyledi diyelim partnerimiz. Biz de ben de sana katılıyorum. İşte avantajları dezavantajlarına ağır basmaktadır. Überwiegen ağır basmak manasına geliyor arkadaşlar. Ich bin nicht dagegen. Ben buna karşı değilim. Aber vergiss nicht das. Yani ama unutmayalım ki Ya da ich stimme dir zu, aber ich muss auch sagen dass. Bence bu ifadeler kesinlikle kullanılmalı diye düşünüyorum arkadaşlar sınavda. Çünkü partneriniz bir şey söylüyor, ona siz bir e, katılıp katılmadığınızı ifade edeceksiniz ya. Burada da gene ne katılmayın ne katılın, ortada olun. Bence bu çok mantıklı. Çünkü katılmadığın zaman, partnerinin söylediği bir cümleye katılmadığın zaman katılmama gerekçeni açıklaman gerekiyor. Ya da katıldığın zaman da şöyle bir durum oluyor. Diskusyon olmuyor, tartışma olmuyor. Yani ben sana katılıyorum dediğin anda da cümle bitiyor. Daha söyleyeceğim bir cümle olmamış oluyor yani. Burada tartışma olmuyor. Tartışma olmadığı için, diskusyon olması gerektiği için de sınavda e, düşük bir puan alırsınız. Ama ortada bir cümle kullandığınız zaman çok şık olur arkadaşlar. İşte burada olduğu gibi mesela Ich bin nicht dagegen. Ben karşı değilim sana. Aber, ama, aber bitte vergiss nicht das. Burada bitte ekleyebiliriz. E, lütfen unutmayalım ki şöyle şöyle de bir durum var diye bir şey ekleye, bir cümle ekleyeceğiz oraya sadece. Ya da ich stimme dir zu, ben sana katılıyorum. Aber ich muss auch sagen dass. Ama şunu da söylemem gerekiyor ki, şunu da söylemek zorundayım ki diyerek bir cümle ekleyebiliriz orada. Ya da ich bin zu hundert Prozent einverstanden. Ben sana yüzde yüz katılıyorum diyebilirsiniz. Ya da buradaki oranı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. yüzde yüz değil, yüzde doksan katılıyorum, yüzde elli diyeceğiz mesela. Ich bin zu fünfzig Prozent einverstanden. Ben sana yüzde elli katılıyorum diyebiliriz. Ya da neunzig Prozent einverstanden dediğim zaman ben sana yüzde doksan katılıyorum diyebiliriz arkadaşlar. Das überzeugt mich. Bu beni ikna ediyor. Yani artık söylediği argüman kendisini ikna ediyor vesaire gibi bir cümle. Yani artık e, tartışmanın, diskusyonun sonunda karşılıklı birbirinizin anlaşması lazım. Onun için burada ben sana yüzde yüz katılıyorum ya da ben sana şu kadar katılıyorum ya da bu beni ikna etti ya ben de senin gibi düşünüyorum. Evet, aynı fikre geldik gibi bir cümle kullanmanız gerekiyor ki artık diskusyon bitmiş olsun yani. Onun için bunları ekledim. Tartışmaya biraz daha renk ve çeşit katmak için mesela işte e, diyebilirsiniz ki kann die Politik irgendwas tun? Politika bu konuyla alakalı bir şey yapabilir mi yani? Diyelim ki Bildung konusu geldi. Politika eğitimle alakalı bir şey yapabilir mi gibi bir cümleyi sorabilirsiniz. O veya bununla alakalı bir yasa var dersiniz. Çünkü Almanya'da her şeyle alakalı bir yasa var arkadaşlar. Ve mantıklı yasalar yani. E, Zu diesem Thema gibt es ein Gesetz. Yani bu konuyla ilgili bir yasa var Almanya'da. Sonra soru soruyoruz. Sollte sich diese Politik ändern? Sence bu politika, bu politika değişmeli mi? Buna cevaben diese Politik muss unterstützt werden. Bence bu politika desteklenmeli şeklinde kullanabiliriz. Yani Almanya'da bir yasa varsa bir konuyla alakalı zaten desteklenmesi gereken mantıklı bir yasa olur. Onun için yani karşı çıktığınız zaman zaten karşı çıkmanın argümanlarını söylemen gerekeceği için o da sizi sıkıntıya düşürür. Onun için desteklenmeli diyerek yani soru ve cevabı belli bir cümleye giriş yapabilirsiniz. Veya deneyimlerinizi sorabilirsiniz. Hala Zitat bitmemişse, süreniz bitmemiş ve devam ediyorsa Zitatın süresi bitmediği sürece hocalar devam ettiriyor zitatı arkadaşlar. Orada böyle tutu, tutuk kalmamak için yani ne yapmak lazım? E, konuya farklı bir bakış açısı getirebiliriz veya yeni bir soru sorabiliriz. İşte burada da hast du schon Erfahrungen in Deutschland oder in deiner Heimat gemacht?
Yani bu konuyla alakalı senin memleketinde bir deneyimin oldu mu gibi bir soru sorabiliriz arkadaşlar burada. Buradaki schon cümlesini eklediğimiz zaman C iki'ye uygun bir cümle olmuş olur. Ja, das war meine Erfahrung in meiner Heimat. Yani evet, benim bununla alakalı Erfahrungum vardı diyebiliriz. Ya da nein, ich hatte keine Erfahrung damit. Bununla alakalı benim Erfahrungum yoktu diyebiliriz. Bunu da istersek gerekçelendirebiliriz. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob ich dein Argument richtig verstanden habe. Ben senin argümanlarını doğru anlayabildiğimden emin değilim. Könntest du mir ein, könntest du mir, könntest du es mir bitte noch einmal erläutern? Lütfen bana bunu bir, bir daha tekrarlar mısın gibi bir cümle işimize yarayabilecek bir cümle olabilir yani. Subjeyi unutmuşum, onun için ekledim. Burada da nicht'i unutmuşum, onlara sonradan ekledim. Yani baktık partnerinizi anlamıyorsunuz, bir şeyler konuşuyor. O durumda böyle bir cümle söyleyin. Yani ben sizi tam anlamadım, bir daha tekrarlar mısın deyip o onun tekrarlanmasına fırsat verip böylece sizde bir düşünme payı oluşur. Yani ne diyeceğinizi düşünme payı oluşturabilirsiniz burada. Gene bakın bizim prezentasyonda kullandığımız cümleyi burada da kullanabiliriz istersek. Bakın. Prezentasyondaki belli kalıplarımız var ya, onlardan da kullanabiliriz. Mesela hangisi? İşte ich bin der Meinung dass, ben düşünüyorum ki dieses Thema unsere Zukunft prägen werden. Yani eğer burada çoğulsa werden olacak arkadaşlar. Ama burada çoğul değil. E, dieses Thema dediği için burası ne olacak arkadaşlar? Wird olacak. Burayı wird şeklinde yapacağız. Burada dieses Thema olduğu için. Ama burada çoğul olan bir şey varsa o zaman werden yapacağız. Ona dikkat edelim sadece. Daher muss dieses Thema auch in Zukunft diskutiert, analysiert und bewertet werden. Bu konu e, geleceğimizi şekillendireceği için daher diyoruz bakın. Daher bundan dolayı geleceğimizi şekillendireceğini düşündüğünden, düşündüğümüzden dolayı bu konunun gelecekte de tartışılmalı, analiz edilmeli ve değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum gibi bir cümle kullanabilirsiniz. Bu prezentasyonumuzun sonundaki kendi şahsi düşüncemizi ifade ederken kullandığımız bir cümleydi. Ama istersek onu burada da kullanabiliriz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Zitat'ı işledik arkadaşlar. Zitat kalıplarını işledik. Tabii bir sürü kalıp var. Yani Zitat'la alakalı çokça kalıp var. Çok fazla doküman var. Bu dokümanlar içerisinde arkadaşlar siz kendi kalıplarınızı, kendi alıntılarınızı belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hepinize sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.